Millet, kısa filmimiz festivale kabul edilmiş.
Cidden mi?
Abi çok iyi ya.
Oha, yaşa be, yaşa.
Oğlum var ya, helal olsun sana ya. Alkışlıyorum lan seni. Ya ben bunu hep yapıyorum ya. Sana mı kaldı alkış başlatma? Sana mı kaldı alkış başlatma?
Bana kaderimin bir oyunu mu bu?
Bir şey diyeceğim, tatil demişken ben size İzmir'deki fotoğraflarımı gösterdim mi? Bak. Bak bu Cansu, bu da Eda. Burada plajdayız. Bak şurada da.
Şey ya biz bakarız sonra, sen mesajlaş.
Ya şey, erkek arkadaşım bazen böyle yapıyor benim erkek arkadaşım.
Ya bizim yönetmenlerimiz süper. Tuğrul, Berk, Sinan, şimdi Serhat geldi. Bunlar on numara çekiyor. Ama bizim senaristler olarak... Tükürdüm mü ben sana? Şey, peçete getireyim mi?
Yok ya, ben yaparım.
Peçete getireyim.
Yok vallahi ben hallederim.
Vallahi. Ya kusura bakma, ben bazen böyle çok samimiyetten tükürüyorum yani böyle bazen. Pardon, biz hesabı alabilir miyiz?
Kızlar ya şu uzakta oturan kız böyle tam dedikoducu teyze gibi değil mi ya? Aynı bizim Eda.
<laughs> Aynen, <laughs> aynen, aynen.
Oğlum sen ne gülüyorsun? Eda'yı tanıyor musun ki? Ya hadi öde şu hesabı.
Yani niye bozuyorsun beni şimdi kızların yanında ya? Allah Allah. Tamam, tanımıyorsam da güldüm.
Ay! Çok özür dilerim.
İnsan bir kapıyı çalar be.
Bana şey geldi, ben kapı kilitli olurdu belki içeride biri olsa, özür dilerim.
Hadi görüşürüz.
Ne haber kanka?
İyi, senden?
Oğlum bu kız kimdi ya? Çok taş kızmış ha. Kimdi bu kız?
Oğlum o kız benim kardeşim. Ankara'da okuyor. Ziyaretime geldi.
Hadi ya. Hanım hanım mı kızmış ha? Çok. E ben bir çay alabilir miyim bu arada? Ee, çok.
Samet Bey, hazırladığımız sunumu şimdi size mail olarak gönderiyorum. Maillerinizi kontrol ettikten sonra bana geri...
Özlem, sende pet var mı?
Gitti. Samet Bey, hazırladığımız sunumu şimdi size mail olarak gönderiyorum. Maillerinizi kontrol ettikten sonra bana geri...
Özlem, sende pet var mı?
Görkem, hazır mıyız?
Abi çok geç kaldık ya. Nerede bu Yunus abi?
Lan neredesin? Ee, Mahmut amca siz misiniz? Ha, Yunus uyuyor mu? Yok, ben size küfretmedim. Yok. Yunus'a da küfretmedim. Kimseye küfretmem ben.
Hep sonradan gelir aklım başıma. Hep sonradan, sonradan. Hep sonradan gelir aklım başıma. Hep.